Yardım etsene oğlum karına, sen de öğren bu işleri.
Edeyim babacığım. Neydi?
Yok babacığım ya. Terlemesi çok sık maşallah bizimkinin. Günde bir kez değiştire de benim elim alıştı artık. Halledebiliyorum tek başıma.
Olsun olsun, babası da öğrensin. Yarın öbür gün ne olacağı hiç belli olmaz. Ben sizin altınızı az değiştirmedim. Değil mi Hafize?
Aman Kamil. Şimdi öyle bizim zamanımızdaki gibi bez yıka, bez kurut, bez ütüle yok ki Kamil. Her şey hazır.
Zaman çabuk akıyor Hafize. Dünün el kadar bebesi bugün anne oldu bak.
Hayırdır? Pek duygulandın Kamil.
Nasıl duygulanmayayım be Hafize? Mapusta Aslı'nın o beyaz önlüklü fotoğrafını görünce içim bir kötü olmuştu. Ama Canan'ı o en mutlu gününde bembeyaz gelinliğiyle göremedim bile.
E, nasip değilmiş babacığım. Hem bundan sonra üzülmeyin siz. E, bizimkiler de düğünü göremediler. Öyle alelacele olunca ben onlara birkaç fotoğraf gönderdim de öyle gördüler yani. <laughs>
Tabii ya. Birkaç pozda olsa fotoğrafınız vardır. Bari onlara bakalım. Hadi damat fırla da fotoğrafları getir. Keyfimiz yerine gelsin.
Şey babacığım, fotoğraflar şeyde.
Neyde?
Yani var dediysen bana öyle bir iki tane poz o kadar hem. Öyle alelacele ben de köye gönderince.
Ne yani, yok mu şimdi fotoğraf?
Var, var olmasına var da.
Ya fotoğrafçı da vardır artık babacığım da. Şimdi onu gidip bulması falan uzun iş.
Ya olmaz öyle şey. İnsanın ömründe bir defa olur bu. İnsan hatıra diye saklar ya.
E, doğru söylüyor. Ne yapacağım? E, ben o zaman yarın gideyim bastırtayım. Hem tabii eğer e, elinde varsa yani.
Vardır, vardır. Olmazsa ben de gelirim. Yok mok derse dükkanın altını üstüne getiririz.
Aman diyeyim Kamil. Daha yeni çıktın.
Ya altını üstüne getiririz derken yok derse onunla birlikte arayıp buluruz demek istedim.
Hani sen yarın iş aramaya gidiyordun? Bakıyorum düğün derneğin peşine düştün.
Allah Allah. Kızımın mürvetini görmek istemek de suç mu oldu yani?
Tamam babacığım ya tamam. Ya bunun için hiç kavga edilir mi? Yarın Bilal bulur, bastırır, getirir onları. Değil mi Bilal?
E, bastırıp getiririz, ne yapalım. <laughs> Babacığım, eğer izin olursa ben bir cigara yakayım, bebek malum rahatsız olmasın.
Tabii tabii, keyfine bak sen. Aslan damadım benim.
Aa, Bilal abi değil mi şu? Ne işi var burada?
Aa evet o.
Bilal abi bu ne hal, hayırdır ya?
Vallahi durumlar kötü gençler.
Babamla ilgili değil mi? Ne oldu Bilal abi? Anlat çabuk.
Ne anlatayım Aslı bacı? Kamil baba siz nasıl evlisiniz? Sizin hiç mi düğün fotoğrafınız yoktur dedi.
Aa, ee, sen ne dedin peki?
E ben de vardır hepsini köye gönderdik dedim.
Ne? Ya kızım sus. Ee sonra?
Sonra köye gönderdiklerim varsa orijinalleri nerededir dedi. Canan bacı da fotoğrafçıdadır. Bilal çıkartıp köye gönderdiği gibi artık sana da çıkartır dedi.
Oh, oh. Of ya e ne yapacağız şimdi? Ya sevgilim bir şey düşünsene.
Vallahi arkadaşlar artık bu durumda Efe arkadaşımız da bir şey yapamaz. Yani sizin anlayacağınız yarın zurnanın zırt dediği yerdir.
Bir dakika bir dakika ya. Ee, illa bir çaresi vardır canım yani, öyle hemen umutsuzluğa kapılmayalım.
Ya ne çaresi, ne diyorsun sen kardeşim, anlamıyorsun beni galiba ya.
Anlıyorum Bilal abicim, anlıyorum. Şimdi Kamil amcaya e, senle Canan ablanın böyle gelinlikli damatlıklı bir iki conti resmini göstersek mevzu halloluyor mu hallolmuyor mu?
İyi de nerede gelinlik? Hani damatlık?
Ya orası kolay ya. Ya benim adım Efe. Sen benim olduracağım deyip de olduramadığım bir şey gördün mü?
Efe.
Ya bir güvenin Efe kardeşinize ya, Allah Allah. Efe geri döndü. Bir güvenin ya.